Dubai Expo iki bin yirmi ziyareti sırasında, Gençlik Pavilyonu'nda, Birleşik Arap Emirliklerli gençlerle bir araya gelen, A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, müjdeyi verdi. Erdoğan, gelecek yıl Ay'a sert iniş yapılacağını açıklayarak, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, yani gelecek sene, milli özgün roketimizle Ay'a sert iniş gerçekleştireceğiz diye konuştu. Cumhur İttifakı'nın ortağı Mustafa Destici, A K P ve M H P'nin hazırladığı seçim yasası hakkında konuştu. Yasa taslağında yer alan yüzde yedi baraj maddesine oy vermeyeceğini söyleyen Destici, seçim barajı ile ilgili olarak bu haliyle kalırsa teklife oy vermem dedi. Partisinin grup toplantısında konuşan İYİ Parti Genel Başkanı Akşener, vatandaşın belini büken zamlar nedeniyle A K P Genel Başkanı Erdoğan'a, mağazalar, fırınlar, restoranlar isyanda ama ilginçtir sanki zamların sorumlusu kendi değilmiş gibi, Sayın Erdoğan da isyanda, kim yaptı kardeşim bu zamları, zamları ben mi yaptım, diye tepki gösterdi. A K P Genel Başkanı Erdoğan'ın başkanlığında toplanacak olan bakanlar toplantısının gündeminde, temel gıdada yapılan K D V indirimi, yeni ekonomi paketinin piyasalara etkileri var. Anayasa Mahkemesi, H D P'nin kapatılması istemiyle açılan davada, partiye, esas hakkındaki savunmasını hazırlaması için altmış günlük ek süre verdi. A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, zamları geri alana kadar elektrik faturasını ödemeyeceğini söyleyen, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun faturası yönetmeliğe göre üç ay kesilemiyor. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi gündemine alan, muhalefetteki altı parti lideri, ortak metnin yirmi sekiz Şubat'ta açıklanması kararını aldı. Metni kaleme alan komisyon, bu defa yirmi sekiz Şubat günü yapılacak açıklamayı organize etmek için buluştu. Birleşik Arap Emirlikleri'nde temaslarda bulunan A K P Genel Başkanı Erdoğan, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda ziyaretin tamamlandığını duyurdu. Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin güvenlik ve istikrarına destek veriyoruz paylaşımı yaptı. Temel gıda maddelerine gelen yüzde yedilik K D V indiriminin ardından, tekel bayileri platformu üyeleri de alkollü içeceklerde K D V ve Ö T V indirimi istedi. Platform üyesi Bülent Cansın, insanlar, bu şekilde giderse, bizlerin dükkanını gasp edecek, yetkililere sesleniyoruz, lütfen alkoldeki Ö T V ve K D V oranlarını makul seviyeye getirin dedi. Temel gıda ürünlerinin ardından, konuttan alınan K D V oranına da indirim geliyor. Yeni çalışmaya göre, yüz elli metrekareyi aşan konutlarda, ikili K D V sistemi uygulamaya konulacak. Bu uygulamayla hem sektör, hem de tüketici rahat nefes alacak.
Merkez Bankası, şirketlerin beklediği döviz dönüşlü, dövize endeksli mevduat hesaplarının, Türk lirası kredilerde, teminat olarak gösterilememe sınırlamasını, kısmi ve koşullu olarak gevşetti. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından hazırlanan ve Ticaret Bakanlığı'nın da destek verdiği Birlikten Berekete isimli mobil uygulama ile kuralsız fiyat artışlarının önüne geçilmesi hedefleniyor. Hükümet ve Memur Sen, üç bin altı yüz ek gösterge gündemiyle ilk değerlendirme toplantısını bugün yapacak. Toplantıda, hazırlanan çalışmalara dair sunum yapılması ve Memur Sen'in görüşlerinin alınması bekleniyor. Dolar Türk Lirası kuru, Salı günü on üç nokta elli altı ila on üç nokta altmış dokuz bandında fiyatlanmasının ardından, bugün bankalar arası piyasanın açılışında, on üç nokta elli dokuz seviyelerinde işlem görüyor. Euro Türk Lirası paritesi ise, yeni güne düşüşle başlayarak on beş nokta kırk beş Türk Lirasından fiyatlanıyor. Anadolu Ajansı'nın, Merkez Bankası'nın Perşembe günü açıklayacağı faiz kararına ilişkin anketi sonuçlandı. Ankete katılan yirmi dört ekonomist, politika faizinin değişmeyeceğini düşünüyor. TOKİ, aralarında Adana, Afyonkarahisar, Ankara, Balıkesir, Batman, Bolu, Bursa, Çanakkale, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Düzce, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, İstanbul gibi şehirlerin bulunduğu kırk ildeki konut ve yirmi iki ildeki iş yerlerini açık artırma usulü satışa çıkaracak. Konutlar, yüzde yirmi beş ve elli peşinat ve yüz yirmi ay vade imkanlarıyla yeni sahipleriyle buluşturulacak. Kuzey Kıbrıs'ta işlenen Halil Falyalı cinayetinin olay yerinde bırakılan markalı bir eldiven sayesinde çözüldüğü ortaya çıktı. Ankara Şehir Hastanesi'nde Covid on dokuz tedavisi gören seksen üç yaşındaki Kumbaracıbaşı hayatını kaybetti. Kumbaracıbaşı'nın cenazesi, on yedi Şubat Perşembe günü, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenecek törenin ardından, Kocatepe Camisi'nde, öğle vakti kılınacak cenaze namazı sonrası, Cebeci Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Ankara'da, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında dünyaya gelen Kumbaracıbaşı, Viyana Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesinden mezun olmuş ve aynı üniversitede doktora derecesi almıştı. on sekizinci ve yirminci dönem Kocaeli, on dokuzuncu dönem Hatay Milletvekilliği yapan Onur Kumbaracıbaşı, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı ile Devlet Bakanlığı görevlerinde bulunmuştu. Bir MİT mensubunun, Libya'da şehit olmasına ilişkin, haberlere ilişkin davada İstinaf Mahkemesi tarafından, hapis cezası onanan gazeteciler arasında yer alan, Barış Pehlivan ve Murat Ağırel serbest bırakılırken, cezaevinde olan, Hülya Kılınç ise bugün sabah saatlerinde serbest bırakıldı. Rumeli türküleriyle, halkın gönlünde taht kurmuş, seksen bir yaşındaki Arif Şentürk hayatını kaybetti. Şentürk, sağlık durumu ağırlaşması üzerine, pazar günü kaldırıldığı hastanede, yoğun bakıma alınmıştı.
Avrupa Parlamentosu milletvekilleri, bazı Avrupa Birliği ülkelerinin, yatırım karşılığı vatandaşlık uygulamasının kaldırılması için çağrıda bulundu. Koronavirüs nedeniyle, iki yıl üst üste yapılamayan ve Mart ayında yapılması beklenen Arap Zirvesi'nin, iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde yapılacağı açıklandı. Sette kazara, görüntü yönetmenini vurarak öldüren oyuncu Baldwin'e, öldürülen Hudgens'ın kocası dava açtı. Ailenin avukatı, tetik devreye girmedikçe ve horozu çekilmedikçe, silah ateşlenemez dedi. Teknik direktör, Abdullah Avcı yönetiminde gösterdiği performansla, tarihinin en başarılı sezonlarından birini geçiren Trabzonspor, Avrupa'da, puan ortalaması en yüksek takımlar arasına adını yazdırmayı başardı. Sizlere daha çok haber sunabilmek için, kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.